Merhabalar herkese. Bugünkü konumuz Nitel M S A. Önceki videolarda Nicel M S A ile ilgili bilgilendirmeleri ve uygulamalarla ilgili örnekleri yapmıştık. Bugünkü videoda Nitel M S A üzerinde duracağız. Nitel M S A üç ayrı metotla gerçekleşir. Bunlardan bir tanesi CROSSTAB metodu, diğeri sinyal yakalama metodu ve analitik metot. Bu metotlar birbirleri içerisinde farklı özellikleri barındırırlar ve farklı sonuçlar ortaya çıkartırlar. CROSSTAB metodu ile ölçüm sisteminin etkinliği, kaçırma oranı, yanlış alarm oranı, kappa değerleriyle uygunluk değerlendirilmesi, ölçümcüler arası anlaşma oranı ve ölçümcülerin referanslar ile anlaşma oranı belirlenir. İkinci metot olan Signal Detection metodu aslında CROSSTAB metoduna çok çok benzerdir. Tek farkı referans ölçüm değerleri aynı forma ilave edilerek farklı hesaplama metotlarıyla sonuçlara ulaşılır. Signal Detection metodunda ise ölçümcüler arası anlaşmazlık bölgelerinin değerlendirilmesi, kappa değeri ile uygunluk değerlendirilmesi, ölçüm sistemi varyasyonu yani G R R, ölçümcüler arası anlaşma oranları belirlenir. Üçüncü ve son metot olan analiz metodunda alt üst tolerans sınırlarında çalışabilme imkanı, ekipman performans eğrisi, sapma ve tekrarlanabilirliğin hesaplanması, kabul olasılığının değerlendirilmesi ve normal dağılım eğrisi, normal olasılık eğrisi hesaplanır. Burada dikkat edilmesi gereken konu aslında Nitel M S A olmasına rağmen ikinci metot olan Signal Detection metodunda G R R dediğimiz ölçüm sistem varyasyonu, ölçüm sistemi varyasyonunun sayısal olarak hesaplanması ve üçüncü metotta analiz metodunda tekrarlanabilirliğinin hesaplanması aslında dikkat çekecek önemli detaylardan bir tanedir. Bir tanesidir çünkü nicel, nitel M S A'lerde sayısal değerler aslında yoktur. Ancak yüzde G R R yani ölçüm sistemi varyasyonu ve tekrarlanabilirlik bu ölçüm ekipmanından kaynaklı, e, yeterlilik bu metotlarda karşımıza çıkacaktır. Nitel M S A dediğimiz aslında ölçülerle, e, tanımlayamadığımız nitel kavramlar üzerine olgunlaştırılmış, yapılandırılmış bir ölçüm sistemi analizidir. Yani iyi ile kötü, evet ya da hayır, sonuçlar evet ya da hayır olduğu durumlar, sonuçlar geçer ya da geçmez ile tanımlandığı durumlarda ya da çapaklı çapaksız dediğimiz durumlarda, e, nitel M S A çalışması yapılabilir.
Nitel M S A çalışmasının adımları, özellikle CROSSTAB metodu yapıyorsak eğer, birinci adım uygun kontrol mastarının fikstürlerini ve ma-, fikstürlerin belirlenmesidir. Buradaki, e, çalışma sırasında yap-, yap-, çalışma sırasında, e, yeterliliğini yapacağımız mastarların kırık, gevşek, bozuk, okuma kadrajını okumayı engelleyecek herhangi bir hasarın olup olmadığı mutlaka dikkat edilmelidir. İkinci adım parça sayısının belirlenmesi. Parça sayısı minimum otuz adet olması gereklidir. Ancak endüstride çok yoğun kullanılan metotlarda elli adet parça ile M S A, nitel M S A CROSSTAB metodu yapıldığını görüyoruz. Belirlenmiş olan parçaların yüzde altmış yetmiş oranının uygun parçalardan, yüzde otuz ya da kırk oranının hatalı parçalardan, tolerans dışı parçaların olmasına dikkat edilir. Üçüncü adım parçaların doğrulanması. M S A çalışması yapılırken belirlenecek otuz ya da elli adet parçanın uzman tarafından doğrulanması gerekir ve uygun parçalar için bir, uygun olmayan parçalar için sıfır değeri ilgili formun referans sütununa kayıt edilir. Dördüncü adım ölçümcülerin belirlenmesi. Minimum iki operatörle yapılması önerilse de operatörler mevcut mastarları kullanan kontrol yapanlar arasından en az üç tane operatörle yapılması tavsiye edilir. Beşinci adım deneme sayısının ve kontrol metodunun ölçümcülere anlatılması. Deneme sayısı minimum olabilir ancak endüstride yoğun olarak kullanılan örnekleri incelediğimizde üç deneme ile yapıldığını tanık oluyoruz. Aynı zamanda kontrol adımlarını ve metodunu ölçümcülere anlatılması, tüm operatörler aynı kontrol metodunu kullanıp kullanmadığından emin olunması, ölçümcüler kontrol ettikleri parçaların hangisi olduğunu bilmemeleri, kontrolün rastsal olarak yapılması ve çalışma boyunca operatöre yönlendirme ve baskı yapılmaması M S A'in doğru sonuç vermesi açısından son derece önem taşıyor. Sonrasında uygun ça-, çalışma ya da uygun kontrol şartlarının sağlanması adımı gelir. Yani M S A çalışması yapılırken ilgili kontrol mastarının kullanıldığı ortam, e, seri üretim koşullarına uygun, ısıdan, nemden, titreşimden, ergonomik şartlardan olumsuz etkilemeyecek, e, nitelikte olmasına dikkat edilir. Yedinci adım, eğer elli adet parçayla yapılan bir M S A ise, CROSSTAB metodu ise, uygulaması ise elli adet parça birinci ölçümcü tarafından rastsal olarak ölçülür ve ölçümcü hangi parçaları ölçtüğünü bilmez. Aynı şekilde yine birinci operatör ikin, aynı elli parçayı ikinci defa ölçer ve aynı operatör, yani birinci operatör elli adet parçayı üçüncü frekansta üçüncü defa tekrar ölçer. Bu adımlar ikinci operatör tarafından aynı şekilde, üçüncü operatör tarafından da aynı şekilde tekrarlanması gereklidir. Burada dikkat edilmesi gereken konular aslında operatörler hangi parçayı kontrol ettiklerini bilmemeliler. Kontroller rastsal olmalıdır. Operatörlerin önüne parçalar karışık olarak verilmelidir. Kontrolcülerin aynı metodu kullanıp kullanmadıklarından emin olunmalıdır. Ayrıca çalışma sırasında ölçümcülere yönlendirme ve baskı yapılmaması konusu sonuçların, e, geçerliliği açısından önem arz eder.
on ikinci adım formu doldururken kod bölümüne doğru ifadelerin kullanılması adımıdır. Ki bu, bu e, uygulamayı bir sonraki slaytta detaylı olarak anlatıyor olacağız. Ve son adım sonuçların analiz edilmesi, yani etkinlik ve anlaşma analizlerinin yapılması gerekiyorsa ilgili noktalarda düzeltici eylemlerin başlatılması adımıdır. Kodların, kodların tanımlanması, yani ilgili formda kod sütununa ifadeler artı, çarpı ya da eksi olarak nasıl belirlenir? Burada dikkat edilmesi gereken nokta şudur. Eğer referans değer okey ise, uygun ise ve ölçümcü kararı da uygun yani okey ise kod bölümüne artı. Eğer referans değer okey yani uygun ise, ölçümcü kararı da buna ölçümcü not okey dediyse kod bölümüne çarpı. Referans değer uygun değil yani not okey, ölçümcü kararı da aynı şekilde not okey ise o ölçüm sonucunda kod bölümüne eksi. Eğer referans değer not okey, ölçümcü kararı da okey ise burada kod bölümüne çarpı yazılır. Bunu bir örnekle görecek olursak, eğer geçer geçmez özelliklerini temsil eden bir CROSSTAB e, M S A çalışması yapıyor isek, eğer referans değer geçmez ve ölçümcü o parçaya geçmez, geçer, referans değer geçer, ölçümcü o parçaya geçer olarak tanımladı ise kod bölümüne artı yazılır. Eğer ki geç, referans değer geçer, o, ölçümcü de o parçayı geçmez olarak tanımladı ise kod bölümüne çarpı. Referans değerin geçmez olduğu ve ölçümcü kararının da aynı parça üzerinde geçmez olarak tanımlandığı durumda kod bölümüne eksi, geçmez, referans değerin geçmez olduğu ve ölçümcü kararının da geçer olduğu durumda ise kod bölümüne çarpı yazılmak suretiyle ilgili form doldurulur. Aynı örneği bu sefer kozmetik özellikler olan çapaklı çapaksız kararlarıyla tekrar yenileyecek olursak, eğer referans değer geçer, çapaksız, ölçümcü kararı da çapaksız ise kod bölümüne artı, referans değer çapaksız, ölçümcü aynı parçaya çapaklı olarak tanımladı ise referans kod bölümüne çarpı, eğer referans değer çapaklı, ölçümcü kararı o parçaya çapaklı olarak tanımladı ise kod bölümüne eksi, referans değer çapaklı, ölçümcü kararı çapaksız ise kod bölümüne çarpı yazılmak suretiyle form doldurulur. Ve sonuçlar etkinlik ve anlaşma analizi olarak değerlendirilir. Nitel M S A CROSSTAB uygulamasının sonunda elde ettiğimiz değerler etkinlik analizi ve anlaşma analizi olarak değerlendirilmelidir. Etkinlik analizi aslında etkinlik, kaçırma ve yanlış alarm olarak üç ayrı basamakta değerlendirilir. Anlaşma analizi ise ölçümcüler arasındaki anlaşma oranları ve ölçümcülerin referanslarla uyum oranları açısından değerlendirilir. Etkinlik olarak adlandırdığımız aslında doğru karar oranı, kaçırma olarak adlandırılan ölçümcüler tarafından not okey parçaların uygun olmayan parçaların okey olarak değerlendirilmesi, uygun olarak değerlendirilmesi durumu, yanlış alarm ise ölçümcülerin okey parçaya not okay olarak tanımlanması durumu olarak karşımıza çıkar. Burada e, kabul şartları etkinlik oranının yüzde doksan ve üstü, kaçırma oranının yüzde iki ve altı, yanlış alarm oranında yüzde beş ve altı olması gerekir sistemin kabul olabilmesi için. Kappa değerinin yani anlaşma analizinin de hem ölçümcülerin arasındaki anlaşma hem de ölçümcülerin referansla anlaşmasının minimum yüzde yetmiş beş olması anlaşmanın mükemmel olduğu anlamına gelir. Eğer ki bu analiz sonunda etkinlik analizi ve anlaşma analizi değerleri uygun değilse bu sefer mastar ve fikstürün sıkı olduğunu, gevşek olduğunu ya da titreşime maruz kalıp kalmadığını kontrol etmeliyiz. İkinci olarak mastar ve fikstürlerin kalibrasyonlu olup olmadıkları kontrol edilmeli. Mastarlar ve fikstürde sonucu etkileyecek lokal deformasyonlar olup olmadığı kontrol edilmelidir. Mastarın e, oynayan yerleri, sökülmüş civataları ve kopmuş parçaları olabilir. Bunları kontrol etmek gerekir. Dördüncü, ölçümlerin, ölçümcülerin anlaşamadığı noktalar tayin edilmeli, analiz edilmelidir. Anlaşamadığı noktalardaki örneklerin analiz edilmesi ve ölçümcülerin ölçme, parça oturtma, gözlem yetkilerinin doğruluğu, doğruluğundan emin olması ve eğer zayıf yönleri varsa buralarla ilgili eğitim, uygulama eğitimleri, mastar kullanma eğitimleri, karar verme eğitimleri yinelenmelidir. Bir örnek yapacak olursak, CROSSTAB metodu ile Nitel M S uygulamasında kullanılan bir Excel formatını kullanacağız. Burada önce aynı forma mastar numarasını, mastarın ne olduğu yani iç çap kontrol mastarı bu örneğimizde hangi parçaya tabi, hangi parçanın kontrolü için kullanıldığını A yüz yirmi üç, hangi tarihte yapıldığı, birinci, ikinci ve üçüncü operatörlerin isimleri yazılır. Sonrasında ilgili formun referans bölümü sütununa parçalarla alakalı kararlar yazılır. Uzman tarafından tespit edilmiş ölçüler yazılır. Örneğin bir nolu parça okey parça olduğu için bir, üç nolu parça not okey parça olduğu için yani geçmez parça olduğu için sıfır ile tanımlanır. Bu şekilde elli tane parçanın her birinin uzman tarafından referansı sıfır ya da bir olmak suretiyle ilgili formun referans sütununa kayıt edildikten sonra çalışmaya start verilir. Ölçüm operatörlerinden biri olan Hasan'ın önüne tüm parçalar Hasan'ın bilmeyeceği sıra ile önüne verilir. Örneğin Hasan birinci ölçümde üç nolu parçayı geçmez olarak değerlendirdi. beş nolu parçayı geçmez olarak değerlendirdiği için sıfırla işaretledik. Sonrasında üçüncü sırada bir nolu parça Hasan'a verildi ve Hasan bu parçayı geçer olarak tanımladı. İkinci iki nolu parça verildi. Hasan bu parçayı geçer olarak tanımladı. Derken elli ve kırk dokuz ve elli nolu parçalarda aynı şekilde yapıldıktan sonra Hasan ikinci periyoda geçti. Hasan aynı parçaları bu sefer yine farklı bir sırayla hangi parça sırayla geldiğini bilmediği durumda tekrar parçaları ölçtü. Ee, geçer parçalara bir, geçmez parçalara sıfır olarak M S A çalışmasını yöneten mühendis ilgili forma tanımladı.
Sonra ikinci operatör olan Ahmet'e geçildi. Ahmet de bütün parçaları, elli adet parçayı bilmediği sırayla tek tek ölçtü. Geçmezler için sıfır, geçerler için bir kullanıldı. Ve üçüncü operatör olan Ali de aynı şekilde bu proses, bu işlemlerin tamamını, yani elli parçayı üç defa karışık bir şekilde ölçtükten sonra değerlendirme safhasına geçtik. Ve birinci e, satırın değerlendirilmesi, referans değerinin bir olduğu durumda bütün ölçümcüler eğer bir verdiği için, yani bir geçer parçaya bütün ölçümcüler her denemesinde geçer olarak tanımladığı için kod bölümüne artı olarak kayıtlara geçti. İkinci satırın değerlendirilmesi, referans değeri bir iken burada Ahmet, Hasan, özellikle Hasan'ın ikinci ölçümü, Ahmet'in ikinci ölçümü ve Ali'nin birinci ölçümü sıfır olarak değerlendirildiğinden referans da bir olduğu için kod bölümümüz çarpı olarak değerlendirilecektir. Üçüncü satır da aynı mantıkla değerlendirildiğinde referans değeri sıfır iken eğer bir tane operatör Ali üçüncü denemesinde ilgili parçalardan bir tanesine geçer olarak tanımladığından dolayı kod bölümü yine çarpı olarak çıkacaktır. Dördüncü uygulama satırımızda referans değeri sıfır. Dolayısıyla bütün ölçümcüler sıfır değerini işaretlediklerinden dolayı kod bölümü eksi. Beşinci satır için de aynı durum söz konusudur. kırk dokuzuncu satıra geldiğimizde referans değeri bir ve bütün ölçümcüler aynı parçayı geçer olarak tanımladığından dolayı kod artıdır. Ve son satır değerlendirdiğinde referans değerin sıfır ve tüm ölçümcüler ilgili parçayı geçmez olarak tanımladıklarından dolayı kod bölümü eksi olarak işaretlendikten sonra anlaşma analizlerinin değerlendirmesine geçeriz. Buradaki değerlerden sonra Excel tablosu geri planda arka tarafta bir takım istatistiksel hesaplamalar yaparak etkinlik analizi ve anlaşma analizini e, çıkartır. Buradaki sonuçları incelediğimizde e, Hasan adlı operatörün etkinlik açısından yüzde seksen dört performansı, kaçırma olarak yüzde altı nokta yirmi beş, yanlış alarm olarak yüzde dört nokta dokuz performans sahip olduğunu görürüz. Aynı şekilde Ahmet ve Ali de değerlendirildiğinde şu sonuç ortaya çıkmaktadır. Tüm operatörler kaçırma noktasında, yani hat-, sağlam parça, e, e, hatalı parçayı sağlam olarak tanımladıkları e, durumda başarısız oldukları gözlenme, gözlenmiştir. Dolayısıyla üç tane operatörün de etkinlik analizinde en az bir tane kırmızı sütun olduğundan dolayı her birinin etkinlik analizi e, red durumundadır. Ancak bu detayları incelediğimizde Ali'nin hatalı parçaları okey deme oranı diğerlerine göre daha yüksektir. Ayrıca okey parçalar da hatalı demiştir Ali. on iki nokta beş ve sekiz nokta seksen iki rakamlarına baktığımızda. Mastarların uygunluğu kontrol edildikten sonra her üç operatöre de mastar kullanma eğitimi verilmesi gereklidir. Ayrıca aralarında kontrol yeteneği en az, en az olan, hem kaçırma oranı en yüksek hem de yanlış alarm oranı en küçük, en yüksek olan Ali gözükmektedir.
Etkinlik analizi sonrası anlaşma analizi değerlendirmesi yapılır ve burada tüm ölçümcü, ölçümcüler kendi aralarında ve ölçümcülerin referans değerle olan anlaşmaları değerlendirilir. Her biri yetmiş beş ve üstü çıktığı için anlaşma değerleri uygun diyebiliriz. Ancak etkinlik analizleri uygun olmadığından dolayı ölçüm sistemi analizi uygun değildir diye sonuçlanabilir. Son olarak Nitel M S A uygulamalarında iki sorudan oluşan bir değerlendirme yapalım. Aşağıdakilerin hangisi her hangisi ya da hangileri Nitel M S A metotlarındandır? A. Ortalama aralık metodu, B. CROSSTAB metodu, C. Analiz metodu ve D. Signal Detection metodu. Hatırlayacaksanız CROSSTAB metodu ki bugün işlediğimiz konu bir Nitel M S A'dir. Ayrıca analiz metodu diğer bir Nitel M S A metodudur ve son olarak Signal Detection metodu Nitel M S A metotlarından bir diğeridir. İkinci soru, Nitel M S A uygulaması sonunda aşağıdakilerin hangileri, hangileri hesaplanamaz? Yüzde G R R hesaplandığını görmüştük. Kappa değeri hesaplanır. A V değeri e, ölçümcü varyasyonudur ve yanlış alarm. Burada hem yüzde G R R Signal Detection metodunda, kappa değeri CROSSTAB metodunda, yanlış alarm CROSSTAB metodunda, ancak A V diye adlandırdığımız ölçümcü varyasyonu hiçbir Nitel M S A uygulamalarında hesaplanamaz arkadaşlar. Doğru cevap C'dir. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolardan haberdar olabilmek için siteye abone olmayı unutmayın.